Evet, bugün 19 Eylül 2024 Perşembe Üşümüş Köy'de Tahsin abiyle İcikler'den dönüyoruz. Tahsin abi, bugün pazar nasıldı?
Pazar iyiydi hocam bugün. Yine de bereket versin. İyi oldu.
Hava da güzel değil mi?
Hava da güzel şansımıza. Müşterilerimiz de iyiydi.
Tahsin abi, sen kaç yıldır İcikler'e geliyorsun ya?
2000'den beri geliyorum hocam sana.
24 yıl.
24 yıldan beri geliyorum.
Bugün Yumukla, Bozçatlı, Gümele değil mi?
Çevre köylerden hep müşterimiz vardı hocam bugün.
Bir de dikkatimi çekti. Bugün senden başka satıcı yoktu.
Yok. Buraya zaten başka gelen yok. Tek biz geliyoruz. Burada tek biz alışveriş ediyoruz.
Evet.
Ufak yer olduğundan başka gelen yok.
Tamam abi. Evet, Üşümüş Köyü'nden Tahsin abiyle İciler Perşembe Pazarı'na dönüyoruz. İkindi namazı sonrası. Tahsin abi, Üşümüş Köyü'ne kaç kilometre var?
İcikler Üşümüş arası 9 kilometre hocam.
9 kilometre.
İcikler bize yakın. Arada Hülük Kızılca var biraz ileride.
Onun için sizin köyden çok kimse vardı bugün.
Var. <clears throat> Birinci derecede bizim İcikler pazarına geliyorlar.
Evet.
Bazen de Borlu'ya da giden oluyor, Borlu pazarına. Ama İcikler pazarına geliyorlar genelde.
Evet, şu anda gördüğünüz görüntüler Kızılca Köyü'nden sonra Kızılca Üşümüş Köy arasında. Tahsin abi, burası Üşümüş Köy sınırları değil yani daha, değil mi?
Bunlar bizim sınırlar dahilindeydi. Genelde bizim dışa giden insanlar sattı buraları.
Evet.
Şu an Kızılcaköy'e ait. Aslında mera olarak şu tepeden sonra bizim başlıyor. Eskiden buralar da bizim köye aitti.
Evet.
Genelde sattı bizim köylüler. O aşağıdaki gördüğümüz tarla falan bizim köylülere aitti.
Evet.
Şu an Kızılca köylüler. Şu tepeden sonra gene bizim meralar başlıyor. Oradan sonra bizim köylüler tarlalar.
Yol güzel, araba güzel, asfalt güzel eder yani.
Yol güzel. Yollar bakımlı.
Evet.
Zemin sağlam olduğundan asfalt eskimiyor. Şimdi çökme şey olmuyor.
Evet, zemini
Sert zemin. O yüzden fazla yıpranma olmuyor. Buralar falan bizim köylülere ait, böyle bu ilerisi galiba.
Evet.
Bizim köy merası başlıyor.
Şurası zeytinlik değil mi abi?
Evet.
Sol taraf zeytinlik galiba.
Zeytinlik var. Burada zeytinlik var. Şurada bizim köylülerin yaylaları var.
Evet.
Bu ileride var bir yayla. Hayvancılık yapanlar yaylaya geliyor. Buralarda duruyor.
Zaten karşıda Üşümüş Köy göründü.
Köyümüz orada.
İkinci cami olunca köyümüz minaresiyle bir güzel bir görünüm oldu.
Evet. Tahsin burası köyün hangi mevki deniyorlar buralara?
Buraya biz Topraklık diyoruz.
Topraklık.
Topraklık mevkisi bura.
He, Topraklık mevki.
Şu az ilerisine Çataltepe diyoruz.
He. Şurada çam değil mi? Şunlar çam herhalde.
Bunlara orman ağaç dikti. Ağaçlandırma yaptı buralarda.
He.
Çam ağacı. Yine de bayağı 7-8 sene oldu bunlar. Hayvancılığın aslında biraz merası daraldı.
Evet. Senin iki gitmediğin gün oldu mu Perşembe günleri abi?
Bazen oluyor hocam, bazen.
Hava soğuk günlerde.
Soğuk günler, bir de iş kayıt tütün dikim zamanı kimse olmuyor.
Ha, tamam.
Burada da yayla var bizim köyde.
Ha, evet.
Burası Çataltepe mevkisi.
Ha, şu anda Çataltepe mevkisindeyiz.
Evet.
Üşümüş köy.
Üşümüş köyü Çataltepe mevkisi. İcikler pazarı iyi hocam yine de ya. Bu yörede yakında pazar olmayınca İcikler tek kalmış oluyor.
Şimdi arabası olmayanlar köprü başına, Borlu'ya, Demirci'ye gidemediği için.
Bak gidemediği için bu yakında komşusunun arkadaşının arabasıyla geliyor gidiyor.
Evet.
Büyük şehirle geliyor. İçkle bu yörenin pazarı gene de.
Ama dikkatimi çekti. Bayağı, çoğu müşteri hep bayan ve yaşlılar, değil mi?
Tabii genç nesil yok. Genç nesil hep büyük şehirlere gitti.
Ya bir de genç nesil senin kıyafetleri beğenmez.
Evet. Ya biz biraz daha orta yaş, orta yaşa hitap ediyoruz.
Senin kıyafetler daha çok orta yaş, 50 yaş üstü. Abi karşıda köyümüz göründü.
Burası Musluk. Musluk mevkisi.
Buzluk.
Musluk mevkisi.
Ha, musluk.
Arkadaş yeni ev yaptı buraya.
Şu ev kimin Tahsin abi?
Güzel. Köyden bu Yakup Doğan'a ait burası.
Ha, Yakup Doğan. Ben daha önce çekmiştim galiba buraya.
Sağ çektik buraya. Biz bir seferinde çektik buraya geldik de.
Evet. Şu anda Yakup Doğan'ın evi.
Buradan su çıkardı.
Ha.
Bu tarlayı şeyde aldım. Ahmet Önder'de aldım bu.
Ha, tamam.